Arkadaşlar bugün sizlerle Broo ve neydi ya arkadaşlar?
İnsanları zombiye çeviren bir hastalık bütün dünyaya yayıldı. Doktor çözümünü bulamadı. Biz bu şehirde mahsur kaldık.
Broo ve Muratcan Bozdur, evet.
Aa, zombilerin işini bitirip bu şehirden kaçmamız gerekiyor.
Onu izleyeceğiz.
Her tarafta zombi var. Önce şu binadan çıkalım. Tek çaremiz bu şehirden çıkmak.
Evet.
Zombiler vurdu bizi, hepsi kapıya geldi.
Neler oluyor? Aha, olamaz, kapıda zombi var.
Olamaz.
Beni hemen kaldırmalısın.
Oo, kapıda zombiler var, seni kaldırıyorum.
Aa,
Evet, gel buraya, hemen kalkmalısın ayağa.
bütün şehri zombiler bastı.
Tamamdır.
Kurtulmamız gerekiyor buradan.
Olamaz, buradan kurtulmalıyız.
Ama hiç merak etme, polisleri çağırmıştım. Onlar şimdi
Evet.
Temurat'la hatta, evet.
gelip bizi kurtarır. Oh be.
Temurat'la.
Sağlık çantan var mı? Aha, polisler ölmüş. Sen bu polislerden mi bahsediyorsun?
Polisler mi? Hangi? Aha!
Evet.
Aha, polisleri zombiler yemiş.
Oo, polis bu muydu? Aynen.
Olamaz, burada da var bir tane. Silahlara bakalım. Ha, kapıda zombiler var.
Oo, şuna baksana, kapıdan bizi de yok etmeye çalışıyorlar.
Şunların işini bitirelim.
Bunlardan kurtulmalıyız.
Temizleyelim onları.
Evet.
Bakalım. Zombilerin işini bitirip buradan kurtulmamız gerekiyor.
Aynen, buradan çıkmanın yolunu bulmalıyız.
Ortalıkta zombi kalmadı galiba. Bakalım. Ha, evet. Rahat rahat gidelim.
Evet.
Aha!
Geliyorlar, olamaz. Ya rahat gidemeyeceğiz.
Olamaz! Aha, zombiler bizi biliyor.
Oo, zombileri bizim burada olduğumuzu çok iyi biliyorlar.
Çekil şuradan. Tamamdır.
Telden atlıyorlar. Kapıyı kırarlarsa ne olacak?
Mermi alacağım biraz daha.
Aynen, mermi almalıyız.
Olamaz. Bir an önce buradan çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Alalım mermi.
Buradan çıkmanın yolunu bulmalıyız. Zombiler kapıyı kapattılar.
Evet.
Çıkamıyoruz.
Evet, ortalık sakin. Kapıyı açıyorum o zaman.
Dikkat etmelisin.
Aha.
Çok dikkatli açmalısın.
Açıyorum. Aha.
Oo, bakalım bir tane. Aha.
Olamaz, burada zombiler var.
Olamaz, kapıyı geri kapat. Zombiler geliyor.
Ha, geliyorlar.
Evet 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 evet.
Tamamdır, çıkıyoruz artık dışarıya. Aha, gelin bakalım. Aha, mermim bitti.
Çıkalım bakalım.
Saldır.
Evet.
Ha, gelin bakalım.
Zombilerden kurtulmalıyız. Zombilerin seni yakalamasına izin vermeyeceğim.
Bu şehirde çıkacağız.
Tamamdır.
Merak etme.
Aha.
Aha.
Yine oradan, sen oraya neden çıktın ki?
Gel bakalım.
Oo, arkamızdan geliyorlar.
Aha.
Yok et bunları.
Ha, bitirmişlerini. Saldırmalısın.
Evet.
Aha.
Gidin buradan zombiler.
Silahım da var.
Oo, zombiler bizi yakalayabilir.
Olamaz, dikkat et.
Dikkatli olmalıyız.
Ha, bizi de zombiye dönüştürecekler.
Aynen, zombiye dönüştürebilirler.
Çok tehlikeli.
Şunun içine saklanabilir miyiz acaba?
Aha, olamaz, ne oluyor, beni kurtarmalısın hemen.
Oo, seni kurtarmalıyız.
Aa, Enderman beni çekiyor.
Bir dakika.
Aha.
Evet, Enderman'den kurtardım seni.
Aa, örümcek kafama çıktı, olamaz.
Örümcek geldi senin kafana. Olamaz, seni kurtarıyorum.
Aa, ah.
Oo, örümcekten kurtardım. Aha, içeri geri kaçmalıyız.
Abi Creeper geliyor, olamaz, patladı.
İçeri geri kaçmalıyız. Gel buraya, gel buraya, kendimizi güvenli hale getirmeliyiz.
Aa, kaçalım hemen. Abi.
Aynen, gir içeri. Kapıyı içeri girdiler.
Aa, içeri girdi.
Kapıyı kapat, tamamdır. Olamaz böyle bir şey.
Ah be, bir türlü çıkamayacağız bu şehirde galiba.
Az kalsın bizi yeneceklerdi be. Şuna baksana, şehirden bizim çıkmamıza izin vermiyorlar.
Mermi alalım.
Sağlık basmalıyım, bir dakika.
Evet.
Evet, sağlığımı basıp hemen güçlendirmeliyim.
Olamaz be, her tarafımızı ısırdılar. Kapıya doluştular yine.
Aynen.
Aa, çıkacağız bu şehirde, merak etme.
İşte bu, şuradan sağlık çantamızı alalım, tamamdır.
Bakalım.
Gidin buradan. Bu şehirden kurtulmanın yok.
Çıkıyoruz tekrardan.
Oo, kapıyı neden açtın ki, içeri girecekler.
Tamamdır.
Tamamdır.
Gelmelisin hemen. Aa, gitme vakti geldi.
Aynen, arkanda geliyorum hemen.
Ortalıkta zombi kalmamış. Hepsinin işini bitirdik galiba.
Evet.
Baksana.
Çok güzel, bu şehirde kalan diğer eşyaları bulup hepsini de kullanmalıyız.
Aa, burada da zombiler varmış. Diyelim.
Evet.
Aa, gelin bakalım. Aha.
Gidin buradan.
Aa, bak arkamdaymış.
Tamamdır.
Gel bakalım.
Arkamdan bir anda bana haber vermelisin.
Aa, buradalar.
Sana yardıma gelebilirim. Evet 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 hepsinden.
Tamamdır, dikkat et. Al bakalım.
Oo, çok güzel kurtardın beni arkanda.
Aha. Evet. Aha.
Aynen. Ha, ortalık sessizleşti.
Tamamdır.
Haberleri yokken bu şehirden kaçmanın yolunu bulmalıyız hemen.
Temizledik. Gidelim hemen.
Şuradan gidelim.
Aha.
Arkandan geliyorum.
Tamamdır.
Aha burada bak, saklanmış buraya. Gördün mü?
Aha.
Git buradan.
Zombiye bak. Tamamdır.
Aynen.
Gitmeye devam etmeliyiz.
Zombi adam geldi.
Gel benimle.
Tamamdır.
Olamaz slime. Aha.
Oo, slime'dan kurtulalım.
Bitirdim işini.
Arkamızdan kimse gelmiyor.
Gel bakalım.
Çok güzel. Git buradan.
Al bakalım.
Tamamdır.
Tamamdır, ilerliyoruz.
Aha slime burada var. Bu slime'ı yok ettin mi?
Evet, ettim onu. Sen ne yapıyorsun burada?
Aynen, bu slime yok olmuş. Tamamdır. Çok güzel.
Evet.
Kapıyı açtığımızda dikkatli olmalıyız. Arkasında zombiler çıkabilir.
Evet. Açıyorum hazırsan.
Aynen. Çok dikkatli bir şekilde açmalısın.
Açalım. Aa, içeride zombiler var. Ha.
Oo, içeriği temizle.
Tamamdır. Ha, yanmaya başladı içerisi.
Arkamızı bekliyorum. Bizi burada.
Olamaz, yanıyorum.
Ha, olamaz, yanıyoruz. Canımız azalmaya başladı.
Evet.
Arkamızdan zombiler geliyor. Bak burada iskelet geldi.
Ha.
Yok ettim hemen.
Tamamdır. Olamaz.
Enderman beni çekiyor. Olamaz.
Seni çekiyor. Enderman'in işini bitireceğim.
Kurtar beni. Oo. Enderman'e baksana, çok kötü saldırdı be.
Tamamdır. Girelim, içerisi duman altında kalmış.
Aha içerisi toz duman oldu aynen.
Alalım şunu. Devam ediyoruz.
Aha bende mükemmel bir bomba var.
Aha.
Bunu onları yok edebiliriz.
Evet, atmalısın onu. Aha, örümcek havada olamaz.
Oo, beni kurtar. Beni kurtar, olamaz, örümcek çukura çekti beni, tuzağa çekti.
Kurtaracağım seni. Geliyor. Evet. Aa, tamamdır, bitirdim işini.
Olamaz böyle bir şey. Oo, çok güzel. Arkamızdan zombiler gelmeye başladı.
Abi. Gelin bakalım. Bitir işlerini.
Olamaz olamaz olamaz.
Ha, mermim bitti biraz.
Saldırı, zombiler geliyor bir sürü.
Gelin bakalım.
Alın bakalım, bunların hepsine bomba attım.
Tamamdır.
Kaç oradan çabuk.
Olamaz, çıktım. Aa, zombi geliyor, koru.
Aynen. Zombiler saldırıyor. Bir dakika, benim cam basmam gerekiyor.
Tamamdır.
Şu kapı açık mı? Kapıyı kapatırsak çok iyi olacak.
Nereden atlıyorlar be?
Evet.
Tamamdır. Aa, bu araba çalışır mı acaba?
Oo, burası çok uygun. Bir dakika.
Binip kaçalım.
Aynen. Bu arabadan kaçmamız gerek.
Ha, kapısı kilitli.
Arabanın arkasına saklanıyorum ben. Tamamdır, burada cam basıyorum.
Ha.
Bir dakika.
Aa, pompalı var arabanın arkasında.
Sağlığımı yenilemem gerekiyor. Oo, çok güzel. İşte bu.
Tamamdır, devam ediyorum. Aa, Creeper.
Devam edelim.
Şuna bakın.
Evet.
Slime var bir tane. Olamaz. Slime'dan kurtarmalısın beni.
Oo, slime seni yok edeceğim. Tamamdır. Slime'dan seni kurtar. Örümcek geliyor.
Ah be.
Örümcek geliyor. Beni yakalayacaktı be örümcek.
Örümcek be.
Arkadaşlar reklam çıktı.
Slime'dan seni kurtar. Örümcek geliyor.
Ah be.
Örümcek geliyor. Beni yakalayacaktı be örümcek.
Örümcek be. Olamaz be. Slime'dan
Aynen, bu slime
Oo,
kurtulduk.
hala canlı mı?
çok güzel gidiyorlar.
İşte bu, otların arasında zombi yakaladım.
Evet.
Tamamdır.
<laughs> Aa, zombilerin işini çok iyi
Oo, çok güzel.
Kaçabilirler galiba bu şehirden.
bitiriyoruz. Gelin bakalım.
Olamaz, ormanın içinde. Gidin buradan.
Aa, şehri zombiler basmış, olamaz, hala geliyorlar.
Kaç dakika kalmış edelim?
Evet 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 evet, olamaz.
Aha.
Seni kurtarmalıyım, yardımına geliyorum.
5 dakika kalmış.
Olamaz. Olamaz.
4 arkadaşlar.
İşte bu. Oo, çok güzel.
Gel bakalım sen de.
Hepsinden kurtul. Tamamdır.
Tamamdır.
Ha, tamam.
Evet evet evet.
Köprüden atlıyorlar. Köprüden bunların gelecek yerlerini kesersek çok iyi şekilde kurtulabiliriz.
Evet. Aha, polis arabası. Gelin bakalım. Aha. Arkamda.
Of.
Olamaz olamaz olamaz.
Evet. Oğuz. Gelin bakalım.
Sana yardıma geliyorum. Git buradan.
Al bakalım sen de.
Tamamdır.
Aa, bütün zombilerin işini bitiriyoruz.
49 canı kaldı Murat'tan bu oyunun arkadaşlar.
Çok güzel.
Tamamdır.
Yani Themurat'ın hep ikisini karıştırıyorum arkadaşlar.
Aynen bayağı güzel bir şekilde kurtulduk. Tamamdır. Zombilerden kaçmak için kendimize korunaklı bir yer bulmalıyız hemen hızlı bir şekilde.
Evet. Aha.
Aha Creeper var burada.
Tamam.
Creeper patlatacağım.
Sakın dikkat et, oraya gitme.
Evet.
Oo.
Of.
Dikkatli bir şekilde çıkmalıyız.
Buradan gideceğiz galiba.
Aynen. Çıkıyorum, hazır mısın?
Gidelim. Çık bakalım.
İlk önce ben bakıyorum.
Of.
Oo tamamdır.
Of.
Burada zombiler şu anda görünmüyor.
Ortalık sakin.
Aha! Zombi adam geliyor bak.
Nerede? Olamaz.
Karşıda. Zombi adam geliyor, olamaz, kurtulmalıyız ondan.
Aa, mermim bitti. Benim farklı silah bulmam gerekiyor.
Oo, mermi bitti mi?
Silah buldum.
Aynen oraya çıkacağız.
Yani kılıç.
Arkamdan geliyorum, sağlığını yenilemelisin. Bir dakika.
Evet. Olamaz.
Olamaz, seni Enderman çekiyor.
Enderman çekiyor.
Enderman seni yakaladı. Enderman'den kurtarıyorum bir dakika.
Olamaz, işi bitirecek. Abi.
Git bakalım. Oo, Enderman'den kurtuldu.
Son anda kurtuldum.
9 canı kaldı.
Senin sağlığını hemen yenilemeliyim bir dakika.
Aa, iyileşti.
Evet seni iyileştiriyorum. Tamamdır. Çok güzel çok güzel.
Tamamdır.
Oo.
Gidelim.
Tamamdır.
Enderman'in işini bitirdik.
Aynen Enderman'in işini bitirdik.
Bakalım. Aa, burada bir tane zombi var.
İçeride birileri var mı?
Alalım şunu.
Aynen.
Evet var, olamaz. İskelet.
Oo, seni zehirlediler.
Aa, çıkalım şuradan.
Kaç oradan çabuk hızlı bir şekilde.
Gidelim.
Çıkıyorum yukarıya bir dakika. Orayı güvenli hale getirmek için ateş atıyorum.
At bakalım.
Tamamdır, molotof attım.
Gidelim.
Evet. 3, 2, 1 ve çık bakalım şimdi.
Burada. Burada.
Oo, aha. Sağlık dolabı var.
Tamamdır.
Hemen buradan sağlık eşyalarımızdan almalıyız.
Gelin bakalım örümcek. Tamamdır, koru beni.
Mermimizi buradan yenileyebiliriz. Gel buraya.
Aha, mermiler var burada. Silahlar.
Aynen.
Aha.
Aha slime geldi. Slime geldi.
Slime beni yakaladı.
Oo, slime'dan seni kurtarmalıyım.
Abi.
Tamamdır.
Evet, gidebiliriz.
Enderman az kalsın seni yenecekti. Bir dakika şuradan şöyle alalım.
Olamaz, şuraya bak. Zombiler aşağıya dolmuş.
Oo, zombilerden kurtulmanın yolunu nasıl bulacağız?
Geliyorlar merdivenden.
Nereden geliyorlar?
Aha, buradan.
Aynen. Tamamdır.
Evet.
Gidin bakalım buradan.
Çıkıyorlar, olamaz. Hiçbir türlü kaçamıyoruz. Aha.
Aynen bu şehirden bir türlü kurtulamıyoruz.
Yukarıdan atlıyorlar, olamaz.
Oo, seni esir aldılar.
Zombi bastı arkadaşlar ya.
Tamamdır.
İçeriye sıkışıp kaldık. Ne olacak şimdi?
Aa, gelin bakalım. Alın bakalım.
Zaten bunun adı da zombi
He?
Olamaz olamaz olamaz.
istilası.
Sen de al.
Themurat ile Broo zombi istilası.
Merak etmeyin. Hepinizin de işini bitireceğim.
Alttan da geliyorlar. Aşağı taraftan arkamızdan geliyorlar.
Bakalım.
Videonun altına yazacağım ha.
Atlıyorum.
Geliyorum senin yanına.
Enderman beni yakaladı. Tamamdır.
Oo. Aha.
Gidelim şuradan.
Evet burada zombi var.
Gelmelisin hemen.
Geliyorum.
Aha. Aha, Türk var orada.
Oo, senin yanına gelmeliyim hemen. Tamamdır.
Buradan yukarı çıkacağız galiba. Gel.
Aynen. Buradan çıkacağız. Gidelim hemen. Oo, ortalık sessizleşti. Zombiler her an arkamızdan saldırabilirler. Dikkatli olmalıyız.
Ortalıkta zombi kalmadı.
Gidiyorum.
Hepsini temizledik galiba.
Evet. Oo, zombilerin sesleri geliyor.
Evet.
Aha.
Olamaz.
Gidin buradan. Oo,
Herkes
Aa!
beni yakaladı zombi.
Tamamdır.
Olamaz böyle bir şey.
Geldim, buradayım.
Dikkat etmeliyiz. Aha.
Gel bakalım.
Tamamdır.
Tamamdır.
İşte bu, bir dakika. Oo, şuna baksana, silah fabrikası bulduk. Silah dükkanı.
Ne oluyor be? Aa!
Dükkanı bulduk.
Silah dükkanı bulduk. Şuna bak.
Oo.
Evet, her yerde silahlar var.
Çok güzel.
Şuna bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bütün şehri zombiler ele geçirdi. Bu şehirden kurtulmaya çalıştık. Eğer bu şehirde kurtulmamızı istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Arkadaşlar tamam.
Umarım video size gitmiştir.
Bu video bu kadar da lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ve yorum kısmında yer olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Nasıl gideceğiz?
Ne olacak şimdi? Oraya gidemeyiz. Zombiler bizi yok edebilir.
Diğer tarafta.